Değerli izleyiciler, bugün çok değerli bir konumuzla beraberiz. KIBRIS BARIŞ HAREKATI şehitlerimizden kahraman yüzbaşımız Tuncel Güngör'ün değerli eşi AKTEN Güngör anne ile beraberiz. Onun evindeyiz. Sağ olsunlar bizleri kabul ettiler. Bugün bu tarihi röportajı yapmamıza vesile oldular. Kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Tabii ben çok kısa Tuncel Güngör'ü bir tanıtmak istiyorum değerli izleyicilerimize. Tuncel Güngör Eskişehirli.
Evet.
Eskişehirli. Kendisi Kıbrıs'ta 1968-69 yıllarında Kıbrıs Türk'ü bilir. Geçitkale ve Boğaziçi bölgesinin de komutanlığını yapmıştı. Ömer Bey kod adıyla.
Evet.
Tarihin cilvesine bakın ki tabi o özel harp dairesine özel yetiştirilmiş komandolardan birisiydi. Kıbrıs'ın en kritik bölgesinde de komutanlık yaptı, mücahitleri yetiştirdi. Aradan geçen bir 4-5 yıl sonra KIBRIS Barış Harekatı'na katıldı. 20 Temmuz gecesi Beşparmak Dağları'nda, Bozdağlar'da Kayseri Hava İndirme Tugayı ile beraber katılmıştı. Tugay Komutan Yardımcısı olarak. O dağlarda başından yaralandı. Daha sonra kendisi revire gitti, başı sarıldı, dikişler atıldı. Ama o yine vazgeçmedi. Gene o dağlara döndü, savaşmaya devam etti. 3 gün sonra da yine Bozdağlar'ın, Deliktepe'nin hemen aşağısında bulunan o vadide Rum Topçu Taburu'nun imhası sırasında da şehit oldu. Ve Kıbrıs Türk'ünün varoluş mücadelesine ismi altın harflerle yazıldı. Yüce Türk milletinin başını dik tutması, onurlu yaşaması için, gene bizlerin Kıbrıs Türk'ünün çocuklarının yetim kalmaması için kendi çocuğunu yetim bırakacak kadar da cefalı, vefalı bir kahramanımızdı. Kendisini bir kez daha rahmetle, minnetle anıyoruz, yad ediyoruz. Evet, Akten Anne, tabii sizin çok derin hikayeniz var. Kıbrıs özelinde de öyle ama Tuncel Güngör'le tanışmanız, onunla evlenmeniz, sonrası Tuncel Güngör'ün vefatından sonra uzun yıllar onun ismini layıkı bir şekilde taşımanız, ondan olan çocuğunuzu büyütmeniz, torununuzu büyütmeniz, bunlar çok vefalı şeyler. Öncelikle bir kez daha teşekkür ediyorum. Bu tarihi fırsatı bize verdiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim efendim.
Yaş kaç oldu?
Yaş 81.
Maşallah, maşallah. Sen Tuncel Güngör'ün bize emanetisin.
Biz sen hep böyle, ben seni çok kez geldim, ziyaret ettim. Çok çok konuştuk. Daha önce de sohbetlerimiz oldu ama bugün biraz daha özel sohbet edeceğiz seninle. Tuncel Güngör'ü bize sen anlat biraz.
Vallahi inanın unutuyorum. Yani Tuncel'in, evet.
Tahmin edebiliyorum.
Tabii ki Eskişehir'le, tabii Tuncel Eskişehir'in Mihalıççık
Eskişehirliydi. Milhaçık kazasında.
kazasındandı, evet. Onunla tanışmamız bir büyüğümün, dayımın şey oluşu, subay oluşu, sayım albaydı, evet.
Dayın da albaydı zannediyorum. Diyarbakır'daydınız.
Esas Diyarbakırlıyız ama Diyarbakır'la ilişkimiz kalmadı.
Nerede tanıştınız ama siz?
Biz Ordu Evi'nde, Ankara Ordu Evi'nde, Ankara Ordu Evi'nde tanıştık, evet.
Nerede? Ankara Ordu Evi'nde tanıştınız. Ha, çok güzel.
Ben dayımla yemek yiyordum. Ondan sonra, daha sonra biri geldi, bir asker geldi, subay geldi. <laughs> O da oturdu orada. Meğersem o da o gün daha önceki sevgilisiyle o gün ayrılmış.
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 Sizi gördü.
Beni gördü, evet.
Nasıl tanıştı seninle?
Ondan sonra işte orada evinden ben çıktım. Ondan sonra arkamdan da o çıktı. Ve bu vesileyle de tanıştık.
Tanıştınız.
Tanıştık, evet.
Nişanlandınız.
Evet.
Kaç yılında evlendiniz?
74'te evlendik.
O Ankara'da tanıştığınızda o nerede görevliydi?
70
Amasya'da mı? Ankara'da mı?
Amasya'daydı.
Amasya'da, oradaki piyade birliğinde görevliydi.
Amasya'daydı. Evet.
Siz tanıştınız, evlendiniz, yine Amasya'ya gittiniz.
Tabii tabii. Tekrar oraya gittik. Ondan sonra Amasya'yı çok severdi. Nedense.
O severdi değil mi?
O çok sevmişti daha doğrusu.
Sevmişti.
Daha önce Sarıkamış'ta falan çalışmıştı.
Amasya güzel bir yer. Çalışmış.
Ondan soğukta şeydi.
Soğuktu.
Amasya çok hoşuna gitmişti.
Amasya güzel de bir yer. Güzel de bir yer. Peki orada evlendiniz. Orada annesiyle de beraber mi yaşıyordunuz?
Tabii tabii, hayır. Ondan sonra vefatından sonra bana dediler ki sana işte Ankara'da dediler evim var. Orada da oturabilirsin dediler. Ondan sonra
Öyle gitti. Yo yo, siz Tuncel Güngör biliyorsun Amasya'da görevliydi ama Kıbrıs Barış Harekatı'nın bir özelliği var.
evet.
Geçmişte Kıbrıs'ta önemli görevlerde bulunmuş, özel yetiştirilmiş subayları hep 24 saat emirle Kıbrıs'a tayin ettiler.
Tabii tabii. Evet.
Tuncel Güngör Amasya'da oradaki piyade birliğinde görevliyken Hava İndirme Tugayı paraşüt taburuna, 3.
Görevliyken evet. Evet, evet.
Paraşüt taburuna emrine verildi. Oradan Amasya'dan gitti. Nasıl gitti? Sizinle nasıl vedalaştı?
Tabii ki bana söylemedi <laughs> Kıbrıs'a gideceğini.
Ne dedi size giderken, evden çıkarken?
Şey yapacağım dedi. Ben hava indirme Tugayı'nın olduğu yer neresiydi?
Kayseri.
Kayseri. Kayseri'ye ineceğim dedi. Ondan sonra hiç merak etme dedi. Annem de yanında zaten dedi.
Annesi de misafirliğe mi gelmişti oraya?
Bize misafirliğe gelmişti. Evet evet, Ankara'daydı.
Ankara'da oturuyordu, misafirliğe gelmişti.
Tabii tabii.
Sonra oradan gitti.
Ondan sonra gitti o oradan.
Sanki bir mektup bıraktı falan. Var mı öyle bir şey?
Tabii tabii bırakmıştı. Erkek kardeşine bırakmıştı o mektubu.
Ne olduğunu biliyor musunuz mektupta?
<laughs> Vallahi bilemiyorum.
Veya duydunuz mu sonra ne yazdığını, ne ettiğini? Sanki sizin
İşte Akten hamile, onu üzmeyin.
hamile olduğunu biliyordu.
Tabii tabii hamile olduğumu biliyordu. İşte ben sinemaya giderdik. <laughs> Komik bir şey olacak ama ben başımı omuzlarına kor uyurdum. Tamamen uyurdum. Ondan sonra kendisi filmi izlerdi. Ondan sonra film uyandıktan sonra film çok güzeldi değil mi derdi.
Sonra
<laughs> Halbuki ben uyumuş oluyorum tabii hamile olduğum için. Evet.
o mektupla ilgili kardeşine, zannediyorum annesine falan, Akten hamile üzmeyin, böyle şeyler söyledi.
Hı hı, hı hı. Evet.
Bir bakıma vedalaşmayı da oradan mı yaptı? Sanki mektupta böyle bir veda mı vardı?
Yani
Ama sana göstermediklerine göre o mektubu vermediklerine göre bir bakıma bir veda vardı.
yes, tabii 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 tabii.
Acaba o mektup duruyor mudur?
Duruyordur ama nerede kim bilir.
Yeğenlerinde falan duruyordur. Vallahi ben onu da araştıracağım. Onun eğer yeğenlerine falan ulaşırsam, çünkü o kardeşi de rahmetli oldu.
Yok yok, onu bana verdiler sonra mektubu.
Verdiler mi?
Verdiler verdiler ben.
Ama sende mektuplar vardı. Şimdi biz bir çekimden sonra mektuplara falan bakarız. Ben şimdi bir kitap yazdım. Kıbrıs şehitlerimizin hikayelerini konu alan, onların biyografilerini konu alan hem albüm niteliğinde. Kitap bitti ama işte buna Tuncel Güngör'ü de ekleyeceğiz. Ulaşabildiklerimize şu ana kadar 8-10 kişinin hikayelerini yazdım ama şimdi Tuncel Güngör'ün hikayesi de var ama biraz daha zenginleştiririz o sendeki bilgilerle biraz daha genişletiriz. Onları da bakarım şimdi. Sonra gitti. Ne oldu? Sonrasında neler yaşadınız? O gitti. Siz Kayseri'ye gitti biliyorsunuz.
Evet, Kayseri'den de oradan.